Selamünaleyküm arkadaşlar. Aradan bir iki ay, bir hafta geçti. Bahçenin gelişimini şöyle bir bakalım. Şu dut ağacım 1,5 senelik ama maşallah bayağı bir gelişti. Şu kiraz ağacım ama yavaş ilerleme var. Bir iki seneden fazladır, hatta 3 senedir dikili. Bu daha bir senesi bile olmadı. Zaten diğer videolarda gösteriyor kendini. Şu da Aydın Sarılop incir fidanım ama daha meyve vermedi. Yani meyve verdi ama daha olgunlaşmadı. Üzerinde bayağı meyve var ama daha olgunlaşmadı. Şunlar bostanlıklarımız. Ama tabii yaz bittiği için pek fazla bir şey kalmadı. <clears throat> Yaz bir daha doğrusu bitmek üzere. Şunlar da küçük incir fidanlarım. Şimdi diğer videolarda da gösterdiğim gibi, hatta baharda çektiğim videolarda badem ağaçlarım bunlar işte. Gelişimleri bu şekil. Bu sene gelişimlerinden memnunum ama kıradan dolayı meyve alamadım. Bu ayrı konu. O da sağlık olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Şu baharda göstermiş olduğum fredual ağacım. Erkek olan. İşte baharda budadım. Şimdi şekli bu şekil. Goble. Bademlerimi zaten goble olarak budadım.
Şöyle diğer bademlerimi de göstereyim. Şu kayısı işte. Şu kayısım da Memphis. Şöyle bir yıllık. Zaten baharda budadığımda hatırlıyorsanız kayısılarımı da goble olarak budamıştım. Şimdi kayısılara geçelim. <clears throat> Bunlar da benim kayısı ağaçlarım. Şu Roxana cinsi. Aşağıdaki şekerpare. Şu Iğdır. Bu da cinsini bilmediğim kayısı ama tadı çok iyi. İşte baharda budamıştım. Kimileri eleştiri yaptılar. Yok o şekil budanmaz diye. Ama bence şu an görüntüleri gayet iyi bir vaziyette. Bir kayısının budanacak şekilde budadım. Goble şeklinde. Şunlar da benim hobi olarak ektiğim Hatay kabakları. Bunların reçelli falan oluyor. Şurada da bal kabaklarım var. Şu kayısı ağacım Iğdır olan cinsi. Şekerpare. Bu da Roxana ağacım. İri oluyor bunun meyvesi. Şimdi aşağıya doğru inelim. Cevizlere doğru. Bahçede 20 tane de ceviz ağacım var. Cevizler ister istemez diğer meyve ağaçlarıma göre daha ağır büyüyor. Elimden geleni yapıyor muyum? Yapıyorum. Ama ne yazık ki biraz ağır büyüyorlar. Şunlar da benim ceviz ağaçlarım. 20 tane. Bu sene tam 3,5 yaşındalar şu an. Şimdilik kırmızı örümcekle uğraşıyorum. Maalesef ağaçlarımda kırmızı örümcek var. İlaçlamasını yapıyorum ama ister istemez biraz geç kaldık ilaçlamada. Şöyle hatta göstereyim kırmızı örümceği.
Şöyle göstereyim. Kırmızı örümceği. İşte. Kırmızı örümcek belirtileri bunlar zaten. Bu şekil. Ama 10 günde bir ilacımı atıyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Sulamamı da fidanlarıma haftada ortalama 350-400 litre su veriyorum. Ama ikiye bölüp de veriyorum. Yani 2-3 günde bir, 3-4 günde bir 150-200 litre arası su veriyorum fidanlara. Şöyle damlamadan. Bir de şunu da göstereyim. Bazı ceviz ağaçlarım maalesef kanser hastalığına yakalandı. Bu şekil. Bunun hatta bir iki tanesini biraz geç fark ettim. Bu şekil. Ne yazık ki geç fark ettiğim için biraz geç kaldım. Ama bıçakla yardım buraları. Suyunu akıttırdım. Siyah bir su akıyordu. Zaten kendini belli ediyordu. Hemen orayı açtım, nemini aldım, suyunu aldım. Şimdi kurumaya bıraktım. Bordo bulamacıyla mantar ilacı üstüne döktüm. Dezenfektan amaçlı. Ağaç yere aldı mı aldı. Ama yapacak bir şey yok. Biraz daha erken müdahale etseydik daha iyi olurdu. Maalesef edemedik. Şu iki ağacım da biri Black Diamond, siyah erik şu. Bu da can eriği diyorlar. Şöyle göstereyim. Şunlar yine ceviz ağaçlarım. Ha, kimileri büyüdü, iyi gelişti. Kimileri de ufak kaldı. Ufak alanları tekrar Allah'ın izniyle sert budayacağım. Ufak alanları sert budayacağım ki ne? Fidan kendini büyümeye versin. Verime değil de. Şöyle iyi gelişen ağaçlarım da var tabi. Bu şekil. Ama bu sene de meyvelerini topladım ben. Üzerine de öyle hani meraktan dolayı birkaç tane bıraktım bazılarını ama geri kalanını topladım. Bu ikisi de elma ağaçlarım. Daha doğrusu fidan diyelim.
Şurada da kiraz ağaçlarım var. Yaprakların sararmasının sebebi tabi Ağustos'un ortalarına geliyoruz hemen hemen. Normal yani. Ağaç artık kendini yavaş yavaş hazırlamaya başlıyor. Kiraz ağaçları biraz daha erken yaprakları sararıyor. Kirazları da kat sistemi olarak budadım. Yani ne goble ne modifiye lider. Kat sistemi olarak. Onda farklı bir şey yaptım. Şöyle ilk katta taşlar oluşturdum. Ondan sonra bu şekilde ikinci katı oluşturdum. Dalları aldım. En üstten 4 dal daha bıraktım. Oradan da bir lider seçip ondan sonra onun üstüne bir kat daha oluşturmayı düşünüyorum. Bana bu şekilde daha mantıklı geldi. Kirazlı. Yani o kendi tercihim. O yüzden o şekilde budadım. Bahçe iki tane de şeftali ağacım da var. Fidanım daha doğrusu. Onların da gelişimi fena değil ama işte şeftali ile elma biraz insanı yoruyor. Mantar hastalığından dolayı, yaprak bitlerinden dolayı hep kontrol etmek gerekiyor. Bu da hemen bir senelik olmadan kiraz ağacım, fidanım.
Şunlar da sadece yaprakları için zamanında diktiğim sarmalık yapraklar, üzüm yaprakları. Şu fidanım ise hünnap. Bahçede bir tane de hünnap olsun istedik. Şuna urmu dutu diyorlar. Dutu gerçekten güzel. Kayda değer. Buraya bir tane daha badem ektim. Ama bu yeni zaten. Birkaç aylık. Tüplü olarak. Şurada da bir şeftali fidanım daha var. Şurada da gizlenmiş bir tane güzel karpuzum var. Olgunlaşıp olgunlaşmadığını şurada bir yüzük oluyor. Ondan öğrenebiliyoruz ama daha yeşil. O yüzden bu beklemede kalacak. Şurada geçici iri armut fidanım var. Ama maalesef yaprakları biraz azaldı. Kırmızı örümcekten dolayı. Müdahale ettik ama biraz geç oldu dediğim gibi. Şunlar da benim vişne ağaçlarım. Maalesef dondan dolayı bu sene vişne alamadık. Sağlık olsun. Bu da erkenci armut. Şöyle. Ama bu armut mesela sırık gibi büyümüş. Baharda ya da sonbaharda onu goble şeklinde, yani 3 ana dal bırakıp sert budayacağım. Ki budamak zorundayım. Budamazsam bu şekil sırık gibi büyüyüp gidecek. Şurada da gölgelik için akasya ağacım var. Burada da bir tane badem ağacım var. Fragrans cinsi. Anaç olarak da yabani acı badem ağacından, yani anaçlı. Bilerek o şekil yaptım. İleride Allah korusun suyumuz muyumuz azalırsa hiç olmasa yabancı diyorum. Yabani anaçlı olduğu için fazla suya ihtiyaç olmayan cinstendir. Şurada da güllerim var. Bir tane de zeytin ağacım var. Ha, yer Trakya, zeytin vermeyebilir ama görüntü açısından gayet güzel bir görüntü. Şu da söğüt salkım ağacım. Bunun da gölgesi güzel diye aldık. Yani diktik zamanında.
Bu da bu sene diktiğim dut ağacı. Hem gölge hem meyve. Şunlar da üzümlük. Biri sarı, biri siyah. Yarın öbür gün Allah izin verirse büyüdüğü zaman çardağın üstünü kaplayacak şekilde diktim. Bu şekil. Herkese hayırlı günler.